Yes. Su kuyusu bu şekilde elle metrelerce aşağıya doğru kazılarak yapılıyor. Bu suya ulaşana kadar buradaki faaliyet devam ediyor. Bu belki bazen haftalar, bazen aylar da sürebiliyor.
İMKANDER olarak Afrika Uganda'dayız. Başkent Kampala'dan 250 kilometre uzaklıkta bulunan Luka bölgesinde köydeyiz. Bugün burada Necati Aygün, Meryem Aygün su kuyusunun açılışını yapmak için toplandık. Allah sizlerden razı olsun. Allah yaptığınız hayrı kabul etsin inşallah. Bugün burada bu köy insanları, burada yaşayan insanlar gerçekten çok mutlu. Çünkü sizlerin sayesinde artık köylerinde temiz su kaynağı bulunuyor. Bu su kuyusunu açmadan önce her gün saatlerce temiz suya ulaşmak için, içme suyuna ulaşmak için yürümek zorunda kalıyorlardı. 5 litrelik, 10 litrelik su bidonlarını taşımak zorunda kalıyorlardı. Ve ne yazık ki ulaştıkları su genelde kirli su oluyordu. Kirli sulardan oluşan hastalıklar, görmüş olduğunuz gibi çocukların karınları şiş, bunlar hep kirli sulardan dolayı oluyor. Allah sizlerden razı olsun. Necati Aygün, Meryem Aygün, Allah yaptığınız hayrı kabul etsin inşallah. Şimdi bugün burada duamızı yapıp suyumuzu vereceğiz inşallah. Afrika Uganda'dan tekrar Esselamu Aleyküm. Şeyh dua.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Amin.
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amina.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amina.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Amina.
ربنا عليك توكلنا وعليك أبانا وعليك المصير.
Amina.
وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Amina.
Nasıl gidiyor ya? Nasıl gidiyor? Can bu. Gel buraya.